Defne, sana ne aldım ben, gördün mü?
Bayı.
Evet, otur dökersin ama ben açayım sana.
Evet.
Sevdin mi anneciğim? Güzel mi?
Evet.
Sana balon aldım.
Anne burada yapıyor ne?
Evet. Üf mü yapacağız?
Evet.
Tamam ama suyunu dökme, tamam mı?
Tamam.
Küçük küçük yap, tamam mı anneciğim? Dökme suyunu. Aa, çok güzel. Ayağa kalk, öyle yap bence. Kalk ayağa. Birazcık bu tarafa git. Heh. Dökme, tamam mı? Oo, bir sürü balon. Çok güzel.
Anne bayı çok diyor.
Sevdin mi? Aa, bir sürü balon. Defne'ye baloncuk aldık.
Evet.
Değil mi?
Anne içeride yapıyor.
Çok güzel. Birazcık burada yap. Arkadaşlarına atacağım anneciğim. Kocaman yap bakalım bir havalara kocaman. Evet, çok güzel. Aa, çok güzel anneciğim. Defne'ye abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun, değil mi anneciğim? Defne Erva'ya abone olun.
Anne ayakta mı?
Aa, çok güzel. Evet. Kocaman yap bakalım bir yukarıya. Hop. Küçük üfle. Hop. Aferin. Süper. Hu hu. Dökme suyunu. Kocaman yap.
Anne sen kalkıyor. Anne gel hadi içeride yap.
Tamam, burada bir kere daha yapar mısın? Arkadaşlarına kocaman yap. Hu hu, bir sürü baloncuk. Çok güzel. Bir tane daha yap. Kocaman yap. Hop. Oo, çok güzel. Evet anneciğim, çok güzel oldu.
Aa, anne bu ne?
O fil. Üstündeki fil. Güzel mi? Sevdin mi?
Baba bak ben anne bayını aldı bayı.
Evet, ben Defne Erva'ya balon aldım.
Baba ben de burada bak yapıyor babam.
Evet anneciğim, çok güzel. Kocaman bir tane daha üfle. Oley! Huhu, çok güzel.
Anne bak.
Tamam mı? Güzel mi?
Ben de burada bekle. Günü kapandı.
Gözümü kapatıyorum. Kocaman üfle. Bekliyorum. Hadi bir, iki, üç. Huhu, çok güzel.